Herkese selam. Bugün hep birlikte Nazarköy'e geldik. Kemalpaşa tarafında bir yerlerde burası. İlk kez geliyorum uzun süredir İzmir'de yaşamama rağmen. Hep beraber gezelim o zaman. Çok heyecanlı. Şu arkamızda gördüğünüz yerde çok güzel fotoğraflar çekindik gerçekten. Şimdi dere kenarı gibi bir yer varmış burada. Oraya gidiyoruz.
Babam Mina'yı aldı götürdü.
Babam Mina'yı alıp götürmüş. Nereye götürdü çok merak ediyorum. Şu aşağıdan.
Dede torun geziyorlar onlar.
Alabilirsin Emine.
Gözleme.
Hı?
Gözleme.
Gözleme.
Hı hı.
Aa, inside cheese.
Cheese. Peynirli. Gel öydekliğe bakalım. Gel öydekliğe bakalım.
Ya bir Mina'yla benim fotoğrafım olsun ya. Salın bir ya. Çölün la.
En nazik.
응. 졸린 것 같기도 하고.
Gerçekten çok güzel bir yermiş burası. Şu aşağı tarafta dere gibi bir yer var ve orada da ördekler var. Sonra çocuklar falan giriyor içeri, taş atıyorlar, oyun oynuyorlar falan ve burası da çok serin. Mina arabasındaydı. Orada bayağı huysuzlandı. Beni de çıkartın diye. Şu anda gayet herkes eğleniyor yani.
Dayısı bak bak. Tipe bak.
Kalacak, ne yapayım?
<laughs>
Onu da o yiyecek mecburen.
Gömüşlerdeyim diyor yani. <laughs>
Buraya gelirseniz bebek arabasıyla gidebileceğiniz çok fazla yer yok. Her taraf böyle dağlık taşlık vesaire olduğu için bebek arabasıyla hareket edemiyorsunuz. O yüzden biraz sıkıntılı. Ama böyle sabah kahvaltısı için, kafanızı dinlemek için gayet güzel bir yer. Şimdi biraz hediyelik bir şeyler alacağız. Eşim Kore'ye götürecek onları. İşte öyle. Onlar için belki paramız <laughs> yetmez diyor ama bilmiyorum. Binali Yıldırım Millet Bahçesi'ne geldik. Millet Parkı mı oluyor burası Alperen? Millet Bahçesi, evet, doğru söylemişim başta. Böyle çok güzel bir göl var burada. Gölün etrafını parka çevirmişler. Şu bitmemiş, arkamda şurada gördüğünüz bitmemiş bir cami var. Çok güzel burası. Rüzgar da esiyor, bayağı serinletici. Bugün şans eseri keşfettik burayı babam sayesinde. Çok yani <laughs> mutluyum bugün.
Az önce tripodla, <laughs> şu tripodumuzla fotoğraf çekinmeye çalıştık.
Tokayla bağladığın için.
Ama şeyini unutmuşum ben. Telefonu sabitleme şeyini unutmuşum. O yüzden çekinemedik. Şimdi üstümüzü değiştik ve konağa geldik. Saat kulesi açılmış.
Oo.
<laughs> Şimdi de Luna Park'a geldik. Eşim gerçekten gelmek istiyordu Luna Park'a.
Yani galiba geldik. Ben de tam emin değilim.
Galiba Luna Park'a gelmişiz. <laughs> Kimse emin değil şu anda Luna Park'ta mıyız değil miyiz?
Ay 사람 겁나 많아.
Umarım burası Luna Park'tır.
사람이 너무 많아요.
Aa, burada bir şeyler var. Konser monser olacak herhalde bugün.
뭐 하나 보네.
Şansımıza konser var herhalde bugün.
미그로스는 또 왜 있어?
Ama kalmayız yani konsere. Mina'yı özledim. Mina annemgilde.
Is something?
Gidelim bakalım.
Şimdi sıra bekliyoruz. Her şeyde o kadar çok sıra var ki doğru dürüst hiçbir şeye binemedik. Biz de en az sıra olan şeye geldik. Hani en azından boş gitmemiş olalım diye. Şimdi bekliyoruz bakalım. Tamam, tamam. Luna Park'tan çıktık. Çünkü çok fazla vaktimiz yok. Eşim yarın gidiyor. Ay, karşıdan karşıya geçerken video çeken tek ben varım sanırım. Eşim yarın gittiği için biz de son alışverişlerini yapacağız. Bir de Mina'yı çok özledim. Bir an önce eve gideceğiz. Şimdi Tuğba Kuru Yemiş'e gidiyoruz.